Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle Hileli Brawn Stars izleyeceğiz.
Hepsini teker teker deneyelim arkadaşlar. Deneyelim. Bunların skinine bakmayın arkadaşlar. Bunların hepsi bot sanırsam. Umarım bottur. Bu arada tabii hepsini bir videoda gösterme imkanım yok size. Şöyle yapalım bir tane. Umarım ee, yani hepsinin ayrı ayrı özellikleri vardır. Ve hadi bak. Oo.
Oo.
Oo, bakın haritaya bakın, bir de beşe bir.
Oo. O robotla yener bence ben. Ben olsam yenerdim, o da yener kesin.
Oha. Oha.
Onları oyunu çıldırırım ben.
Harbiden oha. Özeli ne? Oha. Çok güzel lan. Şuna bakın, robot mini.
Oha oha oha.
Oha, özelimiz de o. Oo, çok güzel. Ay, şekilde. Bu da ateş fırlatıyor arkadaşlar, gördünüz mü? Pembe ateş fırlatıyor. Neyse e, kardeşim <laughs> sayıyor. E, her neyse arkadaşlar, bir de başkalarına da bakalım.
Oha.
Diğerlerine de bakalım. Şimdi şurada bir de e, neye? Oo, hepsi otuz beş de bir otuz beş dokuz milyon doksan dokuz gibi arkadaşlar. E,
Oha. O nasıl?
e, şimdi neye bakalım? Burada bir tane.
Nasıl var bildiğim boss boss.
Bir saniye. Tamam. Bunların hepsi Rico diye gösteriyor ama bakın bir de buna bakalım.
Buz güçlüler bir de.
Bütün robotlara bakacağım. Hepsi çok çok iyi. Oo, bu da dev gibi. Özeli ne ki acaba? Özeli merak ettim. Oha. Oha da oha. Şuna bakın. Ama beni öldürüyor bunlar. Özeli ne ki onun? Hala göremedim orada. Oha. Özeli aldı bir yere attı. Şuna bakın. Aa, çok güzel. Oha, Piper, Piper'ın attığı şey gördünüz mü? Adama Cin'in özeli. Aynen Cin'in özeli. Bakalım önce ne olacak? Cin'in özelini farklı ve öldüm. İki dakikada öldüm. Çok güzel lan. Bu ne? Bir de buna bakalım. Küçücük şey. Ama ben onu gerçekten çok sevdim arkadaşlar. Baya baya sevdim.
Oha ya.
Yani açıklamaya linkini koyacağım yine dediğim gibi. Umarım bakarsınız yani. Oha! Dörtlü Jessie'nin şeyini fırlatıyor. Şuna bak. Bu da, burada da Jessie'nin topu var.
Bu ne? Özelinde Dynamite'ın bombasını atıyor. Ama bunu da gördük. Ee, kısa kısa yapacağım. Çoğunu göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Hepsini göstermesem de. Şu Crow'a bakalım bir de.
Oha ya. Gerçekten oha.
Bir de şeylere bakalım ya. Ee, hesap.
Buraya geçelim.
Çok merak ediyorum cidden.
Tek hesaplaşma seçmiş.
Onları çıkarabilirsem bakacağım.
Piper almış.
Piper'a bakalım. Oha, şunu görüyor musunuz? Her şeyi kırıyor. Ve şey dikkatinizi çekti mi? İki tane mermisi var ve mermi atınca duruyor böyle. dört bin iki yüz. Çüş. Cidden çüş. Hayır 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 hayır. Ben de öldüm. Tamam, bunu da gördük. Neyse birazcık daha kutu açalım öyle.
Niye ölüyorsun ya?
Ve hayır ya. Brock değil. Bir tane daha Brock çıktı değil mi? Bir Brock'umuz vardı sanki bizim.
Neyse arkadaşlar. Artık da bir şey olmuştu.
Gerçek Brock herhalde.
Ondan sonra geri devam ediyoruz.
Gerçek Brock efsane gibi. Artık bir sürü karakter çıktığı için tablet kafayı yedi yani, öyle kasa kasa geliyorlar artık. O da normal Piper. Ya, Süper Saiyan diyor.
Piper çıktı bir sefer. Arkadaşlar.
Bakacağım ben ya, merak ediyorum. Cidden normal. Ee, dostluk maçı
Evet arkadaşlar.
bu değil ya. Dostluk ve gıtlık tek hesaplaşmada bir deneyelim normal. Süper Saiyan Piper diyor. Süperliği neymiş acaba?
Şimdi arkadaşlar.
Oha, şunun canını görüyor musunuz? on dört bin canı var. Normal ama. Oha, şunun hızına bakın. Manyak bir şey. Taramalı vuruyor. Oha. O harbi süper ama. Oha. <laughs> Çok güzel. Bekle. Tik
Tik geldi. Tik geldi arkadaşlar.
Gel artık. Makine yapamıyor. Crow. Ben Leon istiyorum. Yani hepsini teker teker merak ediyorum aslında.
Akar geldi arkadaşlar.
Hepsini ama en çoklarını merak ediyorum. Bu arada e, şey söylemeyi unuttum galiba. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bul geldi arkadaşlar.
Ee, hadi artık. Leon yok mu? Peki verdi zaten. Allah Allah.
Onu aldı zaten.
Bir bak şunu açayım.
Ben.
Aa bir şey diyeceğim. Sınırsız elmasımız yok mu?
Mortis, Mortis yeni geldi, yeni geldi.
Biz niye mega kutu açmıyoruz? Ha Mols abi şey mi? Biz niye mega kutu açmıyoruz? Mega kutu açalım ya.
Mega kutu açıyor.
Ve Dynamike.
Evet, Dynamike çıktı.
Dynamike. Bir tek bir tane şeymiş bu.
sekiz bitti, çıkar artık.
Yine çıktı. Anladığım kadarıyla bize Leon'u vermeyecek bu oyun. Normal oyunda da vermiyor, bu oyunda da vermiyor. Oyunu şu an denemek istiyorum.
Oyun çık artık ya.
El Primo tamam. Bunun ellerine ne olmuş böyle bir? Ha. Artık son kez son umudum ve Penny.
Penny.
Tamam arkadaşlar, o zaman e, videoyu sonlandıralım burada. Şöyle yapayım da. E, gelelim ana menüye. Boss babamızı alalım. Bu değil ya. Bu küçük şey. Aha. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Ee, bu arada uzun zamandır video atmadığım için de üzgünüm. Malum okul var. Ne bileyim, ben de sevdim bu işte. Ee, hepinizi seviyorum.
Arkadaşlar ben de bazen öyle oluyorum.
Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Annem hastaneye gidiyor, ben de çekemiyorum video arkadaşlar.
Ee, açıklamaya linki koyacağım. Ee, dediğim bay bay.
Neyse arkadaşlar. Siz, sizlere de güle güle. Abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın.